Arkadaşlar, bugün sizlerle paramızı görüyorsunuz. 2 2 2 2. Arkadaşlar, bugün paramızı yine harcıyoruz. Üçüncü bölüm. Yani şimdi ben ilk önce neyden başlasam? Bundan başlayayım. Dur. Bundan başlamayacağım. Bunu sonlara saklayacağım. Çünkü bu güzel. Bir dakika, bunu da sonlara saklayacağım. İlk hangisinden başlasam? Şundan başlayayım. Güzel. Arkadaşlar, bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bundan başlayacağım. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, dünya dışı The Snakes. Arkadaşlar, arkadaşım davet ediyor. Şimdi olmaz ama sonra sana geleceğim. Sonra ziyarete gelirim. Ama önce işlerimi yapmam lazım. Evet. Şimdi bunu alalım. Bunu mu alsam? Ya da paketini alayım da. Yok. Kızlar için. Biz erkeğiz. Ya da aman ne farkı var? Kıyafet kıyafettir. Biraz paramız erimeye başladı. 1972. Şimdi ben bir tane şey alsam Kıbrıs'ı fethederiz. Yani o tarihe gelir. Bir tarihsel bilgimiz var. Şimdi hayalet zırhımızı alıyoruz. Sonra onu test edeceğiz. Videonun sonlarında. Bu video biraz kısa olacak. Tamam, ben bunu korku korkuluğunu aldım. Ürkünç mobilya paketi. Almayacağım. Şimdi de bunu alacağım. Kazan evi. Arkadaşlar, kazan evimizi aldık. Gerçekten her şey süper.
Arkadaşlar bir önceki videoda oyun almıştık. Dün ben arsa satın aldım. Ve çeşitli iksirler. Hepsini alalım. Tamam, aldık alacağımızı. Arkadaşlar burada hala marketten ayrılamadım. Korkunç dost yuvası. Joker sadık dost. Korkunç dost yuvasından alalım. Aa, durun. Petleri unuttuk. Ninda'nın mantikörü. Zaten ben kasvetli mantikörü aldım. Evet arkadaşlar. Bakın nelerimiz oldu. Bakın. Bunlarımız oldu. Hadi şimdi başlayalım. Ne yapsam, ne yapsam. Heh, buldum. Zırhları bulmakta biraz zorlanıyorum ama olsun. Hadi bakalım. Hadi hayalet zırhı. Bakalım ne yapıyoruz. Güzel ha. Görünmez olabiliyor musun? De. De uçabiliyorsun. Biraz, biraz uçabiliyorsun. Ben beğendim. Güzel. Şimdi ortalığa dolaşalım. Bakayım. Tam hala ha, o dünyada. Da neden dünyada? Bilmiyorum. Evet. Hadi bakalım şimdi bunu deneyelim. Ve sonra videomuzu bitirelim de. Tıpkı Sagi'nin söylediği gibi iksir yapabiliyoruz. Oha, çok güzel.
What? Arkadaşlar, bakın bakın. Buradan görünce duvarlı sanıyorsunuz ama girebiliyorsunuz. Çok güzel ha. Oh, what? Ev çok büyük. Bakın, kaç odalıysa bu. Maşallah. Bakayım, 5 2 kat, 9 oda, bir arazi yuvası, mobilya sınırı 350. Mük. Evet arkadaşlar, orada ne oldu? Ne oldu buraya? Garip gibi oldu. Bakın, ortalık aydınlık. Olmayacak. Ortalık çok aydınlık. Ajan asker, sen şey ortalık neden aynı aydınlık? Bildiğim bir şey var mı? Bilmiyormuş ya. Tüh. Arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Eğer daha fazla video istiyorsanız bye. İşte like atıp abone olun. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız like atıp abone olun. Bye bye.